Aslı! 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 Sana diyorum. Kalk konuşacağız.
Baba ne oldu? Ne oldu?
Al bak.
Bu ne?
Bir günlük tatilinin faturası. Contaları yapmışsınız. Silindir kapağı da değişecek. Kaç para? Yazıyor mu orada?
7.000 lira. Baba biz bir şey yapmadık ki. Mazotu bitti durduk.
Mazotu bitmemiş. Motor hararet yapmış. Hala gitmeye çalışmışsınız.
Baba ben anlamadım.
Aklın neredeyse
Öyle deme ya. Utanıyorum.
beter ol. 2 aydan önce olmaz diyorlar. Ben balığa gidemezsem bu ev ne olacak? He? Teknenin taksidi ne olacak? Banka kapıma dayanmayacak mı?
Baba bulunur.
He, bulunur. Kelebeği aşağıda gördüm. Boynuma sarıldı. Aslı İzmir'e kazanmış diye. Nasıl gidecek diyemedim. Yutkundum. Bu kağıdı o zibidiye yedirmeye gidiyorum.
Baba gitme. Ne olur onun parası yok.
Onun yoksa o zengin manitasının var. Kapıma lüks arabayla gelmeyi biliyor. Ödesin lan. He?
Kim geldi senin kapına?
Çekil.
Baba kim geldi?
Alara mı ne? Gelip her şeyi söyledi.
Baba tamam ben gitmiyorum. Bir sene daha kalayım. İzmir'e gitmeyeyim. Reçellerin parasıyla yaramızı sararız. Garsonluk yaparım. Seneye giderim. Baba lütfen ya. Bugüne kadar ben seni üzdüm mü? Bir dediğini iki ettim mi? Hiç mi hatırım yok? Lütfen.
O herif için mi vazgeçiyorsun sen üniversitelerden?
Baba ne olur ona bir şey deme.
Ne halin varsa gör.